Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kahvenin yanına çok yakışan bir tarifim var. Eğer sütlü tatlılarla aranız iyi ise bu tarif tam size göre. Gelelim malzemelerimize. Bu şekilde bir litre sütümü tencereme alıyorum. üç yemek kaşığı unumu ekliyorum. Yine üç yemek kaşığı buğday nişastam var. üç yemek kaşığı kakaom var. Ve bir su bardağından bir parmak eksik şekerim var. Hepsini tencereme aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Topak topak kalmaması için iyi karıştırmanız önemli bu noktada arkadaşlar. Güzelce piştikten sonra bu şekilde bir paket vanilya ekledim. Küçük minik bardağım vardı. Onunla e, bitter çikolata ekledim. Siz normal e, kare bitter çikolata da ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ekledim. Güzelce karıştırıyoruz çikolatalar ve yağın erimesi için. Ve ben bu tatlımda bu şekilde fincanlar kullandım. Siz normal su bardağını da kullanabilirsiniz ama fincanlardan çıkarması daha kolay olacaktır. O yüzden fincan kullanmayı tercih ederseniz daha güzel sonuç alırsınız. dört saate yakın buzdolabında beklettikten sonra bu beş altı saat de sürebilir. Bu şekilde yanlardan hava aldırarak çıkartıyoruz. Benim gibi iyice hava aldırmazsanız tatlınız çıkmaz. İyice hava aldırmanız önemli. Bu şekilde bir su bardağına yakın hindistan cevizi tozum var. Güzelce tatlımı içine koyuyorum ve her tarafını hindistan cevizi ile buluyorum. Fincandaki diğer tatlılarımız için de aynı işlemi uyguluyoruz. Ben bu şekilde tabaklara dizdikten sonra sunum açısından da çok güzel gözüküyor bu şekilde. Üzerine fıstık koydum. Siz dilerseniz fındık veya ceviz de koyabilirsiniz. Fıstık çok yakışıyor. Evet, gerçekten çok lezzetli, çok hafif, güzel bir tatlımız oldu. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.